Herkese merhaba arkadaşlar, ben Merhaba. Bugün Roblox kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Daha fazla Roblox videoları istiyorsanız arkadaşlar lütfen sadece iki saniye aşağıdan video beğenmeyi unutmayın. Ayrıca arkadaşlar sol alt taraftan da kanala abone butonu tıklayarak arkadaşlar kanala abone olabilirsiniz. Oh yeah. Şimdi oha saçım yok oldu. <laughs> Şimdi arkadaşlar inanılmaz güzel bir oyuna karşınızdayım arkadaşlar. Roblox'ta on tane farklı oyun var. on tanesini hemen size anlatacağım. on tane farklı farklı açılıyor arkadaşlar. Ben de çoğunu bilmiyorum. Bir iki tanesini biliyorum arkadaşlar. Daha demin bir iki tane oynadım. Kazandım arkadaşlar ve level altı oldum. E, oyun birincisi yüz doksan bir level mi? Hemen onu da göstereyim. E, arkadaşlar toplamda on tane farklı farklı oyun var ve arkadaşlar böyle oyunun kurallarına göre aramızda böyle savaşıyoruz, savaşıyoruz. Elametli elametli böyle leş gibi güzel şeyler oluyor arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak? Kazanabilecek miyiz arkadaşlar? Oyun gör o oyun bitti. Oyun birincisi arkadaşlar yüz doksan bir level ve ben altı levelim. Ezikim ben. Ezikim. <laughs> Bu arada arkadaşlar değişik değişik böyle bıçaklar bıçaklar satın alabiliyorsun oyun parasıyla falan. Ben e, özel bıçak satın aldım arkadaşlar ve bakalım nasıl olacak? Hadi bakalım abim. Vallahi heyecan yaptım. Bakalım hangi oyun açılacak arkadaşlar. Şimdi bakalım kazanabilecek miyiz arkadaşlar ve ay vallahi çok heyecanlı. Bu arada dediğim gibi arkadaşlar daha fazla Roblox videoları istiyorsanız arkadaşlar lütfen sadece iki saniyelik video beğenmeyi unutmayın. Abim çok şekilim, gözlüklerim var. Neyse abi şimdi e, oyun arkadaşlar böyle bir ciddiye alalım abi. Umarım e, balon at. Aa biliyorum bunu. Bunu oynadım. Bunu oynadım ama kazanamamıştım. <laughs> Arkadaşlar bıçak fırlatıyoruz balonlara karşı ve e, oyunu kazanmaya çalışıyoruz. Ne kadar en fazla balon patlatan kazanıyor arkadaşlar. Şimdi o burası güzel abi. Şimdi bıçağımı aldım ya, çat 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 hepsini fırlatacağım abim. Hadi bakalım. Heyecan yaptım. Bıçak fırlat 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 hadi abi. Oh fırlat işte, bir tane fırlat, tamam. Fırlat abi. Fırlat abi. Hadi abi, oyunun sesi kapalıymış bu arada, uyuz oldum. Oyunun sesi kapalıymış. Oyunun sesini büyük ihtimal şeyden dolayı kapatmıştım. Ee, arkadaşlar e, leş gibi arkadaşlar böyle şarkı falan çalıyordu arkadaşlar. Onun için kapatmıştım ama birazdan açacağım. Hadi abi. Hadi abi bunu başarırız. Aa patlattık. Gider ayak bir tane daha pat patlat hadi. Patlat bunu. Hadi abi patlattık, çok güzel hadi. Bunu da patlatırız. Kalbi aldık. Hadi daha fazla balon. <laughs> Daha fazla balon. Uyuz oldum. Hadi bunu başarabiliriz. Bunu başarabiliriz. Abi süper vurduk. Vallahi süper vurduk. Kazandık mı? Başka abi bir tane daha balon kalmış. Ne olur onu da ben bunu alırsak. Abi <laughs> oh, kazandık. Kazandık. bin üç yüz X P aldık. Abi arkadaşlar şarkı çalıyor. Uyuz oldum ya. Ne zaman arkadaşlar şey açtım şarkı çalıyor. iki level birden aldım. sekiz level <laughs> oldum. sekiz level. Abi mükemmel kazandık arkadaşlar, bize oyun parası verdi gördüğünüz üzere ve bakalım nasıl olacak yani. Şimdi e, tam oyun başlarken arkadaşlar oyunun sesini açacağım çünkü şarkılar falan filan çalıyor, sıkıntı olabilir arkadaşlar. Şimdi bakalım tam böyle aynen şimdi açalım abi. Aç abi tam şimdi. Ne olur kovboylu çıksın, şerifli merifli çıksın. Onlar oynamış arkadaşlar böyle silahlı milahlı böyle çat çat çat. Bakalım. Find the who's the murderer. Kill everyone. E, şey diyor. E, murderer bul diyor. Herkesi öldürecek falan filan diyor arkadaşlar. Ve biz sen burada arkadaşlar şerife yardım edeceğiz. Hadi bakalım. Aa murderer'mışım. <laughs> Milleti öldürecek adam benim. Milleti öldürecek adam benim.
Bir dakika. Bıçağım gel, çaktırmadan milleti öldüreceğim arkadaşlar şimdi, çaktırmadan. Herkes birbirine şey yapıyor. Şimdi şu hop çat, hadi. Hadi ah! Öldürdüm. <laughs> Öldürdüm adamı. Öldürdüm adamı, bir dakika. Abi şarkı çalıyor arkada, uyuz oldum ya. Cidden arkadaşlar sıkıntı olur diye kapıyorum şimdi. Şöyle tırmanalım bakalım. Herkes birbirine arkadaşlar elametli elametli olaylar yapıyor. Şimdi şuraya bir çıktık bakalım. Abi gözünü seveyim. Gözünü sev. Ah! Hadi sok bıçağı. Sok bıçağı. Sok bıçağı hadi. Ah! Ah! Gördü beni. Gördü beni adam. Beni gördü. Abi beni gördü, korkuyorum şu anda. Hadi abi, hadi abi, hadi abi, bıçaklayacağım sizi, bıçaklayacağım sizi. Ah! Hadi, ha, sok bıçağı. Ah! Öldük. <laughs> Öldük ya, öldük abi, çok zor arkadaşlar. Burada olmak gerçekten inanılmaz zor. Öyle böyle değil. Ama arkadaşlar burada böyle şerif merif olmak gerçekten çok güzel oluyor. Sanırsam bu şerifliydi ya. Şerif değil miydi? Hmm, neyse bilmiyorum. Ee, sanırsam arkadaşlar burada bir tane murder oluyor ve diğer herkes onu bulmaya falan çalışıyor. Yani bakalım nasıl olacak şimdi. Ee, üç saniye sonra oyun başlayacak herhalde. Sesi açalım abi. Ee, şarkı çaldığında tekrardan kapatırız. Hani açalım abi tekrardan sesi şöyle hızlı bir şekilde. Hadi abi bunu başarabiliriz. Hadi ne olur silahlı çıksın abi, onu çok seviyorum. Teal Smasher'mış arkadaşlar. O ne abi, onu bilmiyorum. Ee, bu, bu, bunu biliyorum biliyorum. Arkadaşlar altımızdaki camlara bıçak fırlatıyoruz ve e, oyunu kazanmaya çalışıyoruz. Bunu da kazanmıştım ben. Abi çok güzel, çok zevkli. Şimdi e, bakalım bakalım abi. Ee, abi çok güzel, bir dakika, çok heyecanlandım şu anda. Vallahi çok heyecanlandım. Ee, abi sesi kapatalım en iyisi arkadaşlar, bir sıkıntı olabilir çünkü. Ee, şimdi abi kaç kaç, herkes bize bıçak atıyor, gözünüzü atmayın bıçak bana, atmayın bıçak ya bana, atmayın bıçak ya. Abi ben size bıçak atıyor muyum? Ben size bıçak atıyor muyum? Kaç. <laughs> Kaç abi kaç, zıplaya zıplaya kaç. Zıplaya zıplaya, vallahi zıplaya. Abi gözünü seveyim ya, yapmayın böyle şeyler ya. Vallahi uyuz oldum şu anda. Abi vallahi uyuz oldum şu anda. Neyse abi şöyle bıçak fırlat fırlat fırlat, bıçağı fırlat abi adamlara. Uyuz oldum, şu karpuz adamlara uyuz oldum arkadaşlar. Gerçekten iyi oynuyor bu adamlar. Bu karpuz adamları öldürmemiz lazım, yoksa biz ölürüz. Karpuz adam ölmelisin, karpuz adam bize atıyorlar. Karpuzlar bize karşı çıkıyor şu anda. Abi hadi. Fırlat abi bıçağı fırlat, gözünü seveyim bıçak, hadi abi. <laughs> Abi çok caniciyim. Herkes birbirini düşürmeye çalışıyor, ne kadar caniyiz. Abi karpuzlar birbirini düşman mı yoksa dost mu çözemedim ama abi bunların ölmesi gerekiyor. Yani tek bildiğim o arkadaşlar şimdi. Şöyle gidelim bakalım. O adam karpuz düştü, bir tane karpuz düştü. Sen de düştü, öleceksin dostum. Ölmedi adam. Bir dakika gidelim bakalım abi. Abi <laughs> leş gibi düşüyorlar, bir dakika. Hadi abi. Hadi gözünüzü seveyim ya. Şöyle ay kaç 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 kaç, bizi atıyor, bizi atıyor, bizi atıyor, bizi atıyor. Hadi abi bir dakika. Abi hayır hayır. <laughs> Ayak ucuyla kurtuldum. Ayak ucuyla kurtuldum, bir dakika. Bir adam daha düştü, bir dakika. Şu karpuzda bir ve bire kaldık. Ne olur karpuzu öldüreyim seni. Karpuz da düştü, işte bu, kazandık. Produce Chinese Victories. <laughs> sekiz yüz seksen X P. Yes. Yes. Şimdi Ee, bakalım arkadaşlar nasıl olacak. Ee, hadi vallahi çok heyecanlandım ya. Vallahi çok heyecanlandım. Hadi bakalım. Ee, hangi oyun açılacak acaba arkadaşlar? Şöyle bekleyelim bakalım. Ee, hadi abi vallahi abi ağır ağır kazanıyoruz. dokuz level olduk arkadaşlar. dokuz level ve yirmi dört e, elmasımız, iki yüz otuz beş altınımız olmuş. Bakalım ee, kaç altın gerekiyor? üç yüz elli altın eğer yapabilirsek arkadaşlar şuradan böyle şekilli mekilli şey alabiliriz arkadaşlar. Şimdi bakalım nasıl olacak? Matt Murder, Flint Murder. Şey yine aynı şey. Matt Murder çıktı, tamam. E, hadi bakalım. Hadi bakalım abi. E, umarım e, you are Şerif de innocent. Aa, ben şeyim, masum bir adamım. Ben masum. <laughs> Ben öyle dolaşacağım, hayatta kalmaya çalışacağım arkadaşlar. Bakalım e, hemen kaçalım, kaç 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 abi, kaç abi, kaç abi. Team diyor. Tamam, teamiz abi, teamiz abi. Teamiz abi. Teamiz abi, vallahi kaç abi. Arkada düşman müşman olabilir abi buralarda. Düşman müşman olabilir. Bir dakika, şimdi sakin olmamız lazım. Ee, sakin bir şekilde abi şurada ben bekliyorum şöyle. Ee, hadi bakalım, umarım beni görmezler. Şöyle yapayım. Ay, ah! Yanıyorum. Yandım. Öldüm. <laughs> Abi sabit kaldığım için miydi acaba öldüm? Abi sabit kaldığım için mi öldüm? Çözemedim. Uyuz oldum. Abi vallahi uyuz oldum. Neyse şey yapalım. Ee, şuradaki arkadaşlar parkur yapalım. Vallahi uyuz oldum abi ya. Nasıl yanarak öldüm bilmiyordum. Vallahi bilmiyordum ama sabit kaldığımızdan dolayı mı acaba? Büyük ihtimal hep kıpırdamamız gerekiyor. Neyse şimdi. Ee, şöyle gidelim bakalım. Ee, parkur yapalım bari abi. Vallahi abi bir dakika, ne yazıyor burada? Met Secret Die e, Delay. Hmm, garip bir şeyler yazıyor abi. Neyse şu duvarın tepesine çıktık. Şu ağacın tepesine çıkamaz mıyız abim? Şu ağacın tepesine çıkmak istiyorum. Şu ağacın tepesine hadi. <laughs> Çık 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 çık. Hadi abi uyuz olun, başaramadık. Bir dakika, başaracağım abi bunu. Bunu başaracağım bir dakika, şöyle sakin bir şekilde. Hadi abi atla. Çık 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 abi, çık abi, bunu başarırız, bunu başarırız. Hadi abi çık. Çık, işte bu, çıktık. <laughs> Bunu başardık. Ağacın tepesine çıktım. Ee, bakalım abi şu ağacın en tepesinde ne var acaba, onu merak ediyorum ama sanırsam çıkılmıyor yani oraya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi şöyle gidelim bakalım. Hadi abi. Hadi abi bunu başarabiliriz. Bir dakika, şu iplerden yürünmüyor sanırsam ya. Bir dakika şuraya bir çıkacağım. Hop şöyle abi atlanmıyor bir dakika. Ee, hı, tamam çok güzel. Hadi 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 çok güzel abi. Şuradan bir dakika sakin bir şekilde geçiliyorum, onu öğreneyim. Yok abi ipin tepesine durulmuyormuş şimdi. E, bekleyelim bakalım arkadaşlar. Vallahi çok heyecanlandım. dokuz level olduk arkadaşlar ve e, abi oyunun birincisi yüz doksan bir level abi. Cidden e, bayağı bir elametli bir level yani arkadaşlar. Bakalım e, biz kaç level olacağız yani. Büyük ihtimalle hani böyle bir on beş falan oluruz diye düşünüyorum bakalım abi. Daha bayağı arkadaşlar bayağı bir oyun oynayacağız çünkü. Bakalım nasıl olacak abim. Hadi bakalım, bekliyorum. Hadi abi gözünü seveyim bitsin artık. Abi nasıl, ne yapıyorsunuz ya? Vallahi ne yapıyorsunuz abi? Saatlerce orada öyle bekliyorsunuz. Birbirinizi öldürmeye çalışıyorlar herhalde abi. Ne kadar canisiniz. Neyse biz de şöyle dolaşalım bakalım etrafta. Ee, ne var ne yok böyle harita inceleyelim. Abi çıplak adam var bir tane şurada. Şuraya girilmiyor sanırsam. Ee, burada Buy vendor falan filan bir şeyler diyor abi. Hmm. Aa, beş bin elmasım olsa direkt şey alırım ya. Şu bıçaklardan arkadaşlar direkt şunu. Tier altı abi yirmi bin. Abi mükemmel ya. Şu bıçak şekline bakar mısınız? Neyse. Ee, bekleyelim bakalım.
Ee, o bittim. Bittim. Ee, şey kazanmıştım. Burada slate al. O herkes şey olmuş sanırsam. Oo, garip bir şey. Neyse, X P'mizi aldık abi şimdi. Hadi bakalım. Bakalım hangi oyun açılacak arkadaşlar. Birazdan oyun açıklanacak, açıklanacak ve buraya sadece V I P'ler girebiliyormuş. Hmm, yukarıda sanırsam sadece V I P'ler girebiliyor. Çünkü büyük duvarlar aynı şekilde. E, buraya girince arkadaşlar e, özel V I P takvimine giriyorum sanırsam. E, bonus ruby falan geliyor. Elmas melmas geliyormuş abi. Neyse bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Şöyle bir atla-, atlanılmıyormuş. Neyse. Hadi bakalım abi, hangi oyun? Oo, en sevdiğim. Abi süper bu. Vallahi çok heyecanlandım. Hadi bakalım. Hadi bakalım abi. Ee, herkes arkadaşlar birbirini öldürmeye çalışıyor. Bir dakika, şimdi ben buradan e, şu odada, hani bu odada pusabilirim abi. Bir dakika, seni öldüreceğim. Seni öldüreceğim. Adam kaçıyor. Şöyle bakayım bakalım. Oo, adamlar mı adamlar var abi burada. Abi başladı. Şerif Murder başladı arkadaşlar. Şu anda başladı. Bir dakika şöyle bakacağım. Ee, hop. Adam vurduk abi. Adamı gider ayak vurduk. Hop. Bir dakika, şu adamı vurabilir miyim? Hadi abi. Ah. Hadi hop, vurdum, vurdum abi adamı. Hop vurdum adamı. Abi adam daha geldi, beni vurdu. Şaka mı bu? Allah, adamın silahına bakar mısınız? Kırmızılı bir şey. Bir dakika bakayım onu ne kadarmış abi o. Kırmızılı şu adamın silahı. O üç yüz elli altına satın almış. Biz ben de alacağım bunu. Ben de alacağım bunu. Abi çok güzeldi ya. Abi şunu çok seviyorum arkadaşlar. Böyle silahla milahla böyle birbirinize sıkmaya çalışıyoruz falan filan. Abi şunu çok seviyorum ama abi arda arda bir odaya beş kişi nasıl girer abi? elli kişi birden geldi sanki. Abi birisi, birincisini soldan vurdum. Sonra e, sağdaki çıplak adam vurdum. Onun arkasındaki kendime vurdum. Sonrasında bir adam daha geldi. Leş gibi falan savaş oldu ve arkadaşlar leş gibi adam da beni öldürdü ya. Onu da öldürsem efsanevi olurdu yalnız. Harbi diyorum, bayağı efsanevi olurdu yalnız. Neyse abi bakalım. E, yalnız kötü yerde olduk abi. Çünkü arkadaşlar bir odada falan saklandık böyle, bayağı garipti yani. Bir odada ne kadar saklanabiliriz ki? Çünkü teker teker ateş ediyoruz ve e, yavaş olduğu için sıkıntı olabiliyor. Ne olur abi yine aynı oyun çıksın ya. Oyunu cidden çok seviyorum arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak yani, bakalım abi. Buradan radyo falan satın alabiliyormuşuz. Ee, buralara bakalım. Ee, garip garip resimler var yani. Abi adam yüz doksan bir level. Rian the Dark One. Ee, bakalım. Ee, I Arda. O Türk var arkadaşlar ilk onda. Süper abi, vallahi süper. Şimdi hadi bakalım. Hadi bakalım, on level olacağım sanırsam arkadaşlar. E, bu oyun bittikten sonra bakalım olabilecek miyiz yani. E, oyunu kazansak bayağı bir efsanevi olurdu ama şu çıplak adam ben vurdum galiba abi. <laughs> Çıplak adam kusura bakma. Neyse abi bekleyelim bakalım. Abi şu karpuz adamı çok uyuz oluyorum ya. Şu o oyun bitti abi. on level olduk. on level olduk. <laughs> Level atladık. Vallahi on level olduk abi. Hiç düşünmüyordum abi on level olacağımı. Neyse bakalım nasıl olacak abi. altı altın geldi, tamam. E, vallahi çok heyecan. Bakayım ne kadar daha bunlar ya. Şöyle bakayım bakalım. üç yüz elliymiş. E, üç yüz elli hepsi abi. Uyuz oldum. Neyse yapacak bir şey yok. Büyük ihtimal o, e, silah alamayacağız yani arkadaşlar. iki yüz elli yüz altın lazım yani. yüzde, yüzden fazla altın lazım. Hadi bakalım abi. üç saniye içine başlayacak. Çok heyecanlıyım. Hangi oyun açılacak acaba? Hangi oyun çıkacak acaba? Bakıyorum.
Serkis Sivri falan diyor sanırsam. E, ooo, bıçak savaşı. Abi bıçak, ben bunu yapamıyorum ya. Ben bunu yapamıyorum. Bıçak fırlatıyorsunuz falan. Abi ben bunu cidden yapamıyorum ya. Uyuz oldum. Bakın, ooo, güzel yerde doğduk yalnız abi. Bir dakika kaçalım, kaç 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 bir dakika. Ee, şu köşeye gideceğim abi. Şu köşeye gideceğim abi, saklanacağım abi çünkü. Şimdi o bir tane adam var. Hop. Hadi be, vuramadık adamı. Bir dakika, şöyle bıçağımızı çektim abi, bekliyorum. Hop abi yapma. Bir dakika, adamlar orada sanırsam abi. Bir dakika. Karpuz adam. Karpuz adama çok uyuzum. Karpuz adam, hadi abi karpuz adam vurabilir miyiz? Karpuz adam vuramayız tabii ki de abi sanırsam. Şöyle bir hadi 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 bakalım. Aa vallahi uyuz oldum. Çok zor abi bıçak fırlatmak ya. İnanılmaz zor arkadaşlar ve hadi bakalım abi. Hadi bakalım abi. Hadi çek çek çek, kaldır, hop fırlat. Bir dakika. Şuradaki adam vurabilir miyiz abi? Adam bana geliyor galiba. Adam bana geliyor abi. Adam bana geliyor sanırsam. Neyse abi biraz bekleyelim bakalım arkadaşlar. Şöyle saklanacağım biraz. Ee, abi adam oraya çıkıyor. Hop bir tane fırlatırım. Hadi bakalım abi. Çek çek çek, kaldır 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 bakalım. Ben geliyorum. Ben geliyorum. <laughs> Abi ıskalarsak çok uyuz olurum. Iskaladığımız an öldüğümüz an demektir abi. Hop adam vurdu, vurduk mu vuramadık. Hop. Adamlar team. Adamlar team abi. Hop. Vurdum adamı. Adam <laughs> adamın kanı çıktı. Hop. Bir dakika. Hop hadi adam vurdu. <laughs> Adamı süper vurdum. Abi iki kişiyi birden aldım. Süper, bir dakika oyunu kazanabiliriz. Oyunu kazanabiliriz abi. Şimdi bir dakika şöyle bekliyorum bakalım. Ee, kaç kişi yaşıyor bilmiyorum ama ee, bakıyorum abi çaktırmadan. Her an arkamızdan bıçak yiyebiliriz arkadaşlar. Abi adam orada. Hop. Bir dakika çek bıçağı. Hop hadi abi gözünü seveyim. Adam beni görmedi hala galiba. Hadi abi. Abi gözünü seveyim şeye çarptı ya, neyse. Zıpla fırlat. Kaç kaç adamla bir ve bir kaldık sanırsam arkadaşlar şu anda. Adamla bir ve bir kaldık galiba arkadaşlar. Bir dakika şuraya çık çıksam. Ee, hop şöyle fırlatsam. Hadi abi bunu başarabiliriz. Hadi bunu başarabiliriz abi. Ee, abi vallahi şu anda uyuz oldum. Şu anda bayağı bir uyuz oldum arkadaşlar. Korkuyorum. Korkuyorum abi. Hadi bakalım. Bunu başarabiliriz abi. Bunu başarabiliriz. Bunu başarabiliriz. Bunu başarabiliriz abi. Adam nerede bilmiyorum şu anda. İnanın bilmiyorum abi. Abi adam buradaymış. Hop. Vurduk adamı. <laughs> Kazandık. sekiz yüz, sekiz yüz yetmiş X P. Mükemmel. on bir level olduk direkt. Vallahi mükemmel abi. Oyun çok güzel kadar. Herkes abi oh my god falan filan yazıyor. <laughs> Vallahi süper. Ha, ciddi misin falan filan diyor. Neyse. Herkes vallahi şaşırdık arkadaşlar. Herkes şaşırttık. Bakalım nasıl olacak bir oyunda böyle bir cowboy çıkarsa abi bu sefer yine ben kazanacağım abi. Eminim. <laughs> Vallahi gaza geldim şu anda. Hadi bakalım abim. Ee, Intermission üç. Hadi bakalım iki. Hadi bakalım ve ne çıkıyor? Matt Murderer yazdı ama e, Find the... Oo aynen yine aynı olay çıktı. Bakalım hadi bakalım. E, umarım arkadaşlar ya Murderer ya da Şerif oluruz. Yani Şerif tarzı bir şey de olunuyordu sanırsam bunda. Ben çünkü bunu girdiğimde you are innocent. Oh. Şey diyorum. E, Şerif'e yardım et, Murderer'ı e, bulsun diyorum. E, biz şu anda arkadaşlar Murderer'ı arayacağız. O adam direkt bıçak aldı, herkes doğru ya. Kaç vallahi kaç abi. Vallahi kaç abi. Kaç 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 şimdi.
Ee, şöyle saklanıyorum bakalım. Abi uyuz oldum yalnız. Nereye gideceğiz ki abi buradan? Hiç e, sabit kalmamız gerekiyor. Öncekinde ölmüştük sanırsam öyle. O yüzden full koşacağım abi. Şuraya girelim bakalım, burada ne varmış. Şöyle bir gidelim bakalım abi. Hadi bakalım abi, bunu başarabiliriz abi. Bakayım burası. O güzel yere benziyor yalnız. Bir dakika, adam mı geliyor? Adam geliyor. <laughs> Kaç vallahi, vallahi kaç abi. Neyse kaçalım bakalım şöyle. Oo abi. Vallahi kaç abi. Kaç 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 abi. Bir sürü kişi abi, adam bana geliyor. Adam bana geliyor abi. Kaç vallahi kaç abi. Sıkıntı olabilir, o yüzden şöyle gidelim bakalım. Ee, umarım beni öldürmezler. Şöyle gidiyorum, bıçak fırlatmışlar vere ama bakalım arkadaşlar nasıl olacak. Abi gözünü seveyim. Adam bıçak atıyor vere. Kaç abi, vallahi kaç abi. Şöyle kaç abi, kaç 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 abi, şöyle gidelim bakalım. Abi bir dakika. Ee, bu şerif mi galiba? Yok, bıçağı var abi adamda. Abi uyuz oldum, kaç vallahi kaç. Herkesi öldürmüş bu adam. Herkesi öldürmüş abi. <laughs> Adam orada saklanıyor. Abi çıplak adam orada saklanıyor. Neyse şöyle gidelim bakalım. Ee, bakalım abi bir dakika şimdi. Ee, abi nasıl olacak ki, ben bu oyunu tam anlamadım ya. Cidden anlamadım yani. Ben normal yani yumrukluyum, böyle serbestim de. Ee, ne yapacağım yani, ben onu anlamadım. Cidden anlamadım. Neyse bakalım nasıl olacak diyelim, böyle bir gidelim. Ee, ne kadar çok kişinin yanında dolaşırsam o kadar iyi olur benim için. Ne olacağı belli olmaz çünkü. Abi şurada bıçaklı bir adam var. Bıçak fırlatıyor da bize mi fırlatıyor? Ondan çöz... O bir dakika. Bu silah galiba. Yo. Garip bir şey abi. Bakalım bu bıçaklı abi. Ee, beni bu... Abi adam öldürdü. Adamları öldürdüm. Adamları öldürdü. Kaç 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 kaç. Abi. Uyuz oldum. Herkes bunu dost zannetti şu Tycoon'ı. Abi uyuz oldum ya. Abi cidden uyuz oldum. Neyse bakalım. Ee, cidden şu Mad Murder'ı sevmedim abi ya. Ya bunda hani e, bıçaklayıcı olacaksın ya da e, şerif olacaksın arkadaşlar. O zaman zevkli çıkıyor çünkü ben bir kez de bunda şerif olmuştum ve cidden çok zevkli oldu. Sadece silah sizde var ve arkadaşlar e, herkes sizden korkuyor yani. Bakalım şimdi ne çıkacak abi. İn, in, e, inşallah şey çıkar ya. O silahlı çıkar abi. Bu cidden çok zevkli arkadaşlar. Bakalım. Ee, şimdi ne çıkacak? Şöyle bekleyelim bakalım biraz. Gerçekten çok zevkli arkadaşlar. Bir sürü oyunlar var ve e, daha hani bazılarını oynadık arkadaşlar ve bakalım nasıl olacak. Eğer arkadaşlar yani e, güzel bir like patlaması gelirse arkadaşlar bunu hani tekrar oynarım, hani e, tekrardan diğer oyunlara falan bir şey yapar. Çünkü ben de cidden merak ediyorum arkadaşlar, şu ilk ona girmek istiyorum açıkçası. İnanın arkadaşlar şu ilk onda arkadaşlar ismimi görmek istiyorum yani. Bakalım nasıl olacak. iki yüz elli altı altınımız var ve e, hiçbir şey satın alamıyoruz abi. Bakalım buradan e, böyle bir şeyler satın alıyoruz ama bakalım burada da garip şeyler var ha. Hmm. Bir dakika. Buradan balon falan satın alabiliyoruz. Kitap varmış. E, parlak efektler. O efektler falan böyle satın alınıyormuş. Aa mükemmel. Bir de balon alalım biz de. Buy dedim. Equip dedim. Balonum var artık benim de. <laughs> Yanında balonum var, süper. Bakın bunlar neymiş abi, şöyle ay, knife falan filan üç yüz liraya. Bunlar başka şeyle satın alınıyor sanırsam. Radyo stil var. Eee...
beş yüz R diyor, bilmem ne diyor. Sanırsam bu ne abi? Bu da e, iki yüz L P, bunlar özel şeyler sanırsam. Hmm, neyse yapacak bir şey yok abi. Balonum var artık benim. Balonum var ve on bir levelim. Hadi bakalım şimdi ne çıkacak acaba? dörtten geriye doğru saymaya başlıyor. Adam kitap almış. Kitap da güzel. İkisini birden alsak nasıl olur acaba? Bir almayı deneyelim bakalım. Şöyle e, o şey o bıçak, hadi abi güzel. E, bakalım nasıl olacak arkadaşlar. Bunu oynarız. Bundan sonra bir kere daha oynuyoruz arkadaşlar ve yavaştan videomuzun sonuna geliriz daha sonrasında. Şimdi bakalım. Vallahi heyecan yaptım. Abi adam direkt fırça yapıyor abi, bakalım hadi bak. Abi bu adam sanırsam bıçak fırlatmıyor abi. Öyle hareket yapıyor sadece. Hmm. Abi vallahi uyuz oldum şu an. Neyse abi bıçak fırlatmaya başlayalım şöyle hızlı bir şekilde. Hadi bakalım abi. Güllü bıçağımı sizlere fırlatacağım. Şu adam bayağı riskli duruyor arkadaşlar. Şu adamı düşürürsek. Adamı düşürdü. <laughs> Adam leş gibi düştü. Hadi bakalım şöyle fırlatalım arkadaşlar. Şu adam abi, şu soldaki adam çok riskli olacak ya. Şu adam bayağı güçlüye benziyor arkadaşlar, o yüzden. Adamı düşürdük, onu da düşürdük. <laughs> Abi herkes düşürüyoruz. Bütün güçlü temiz adamları düşürüyoruz. Hadi bakalım. Şu adam yalnız sıkıntı olacak. Harbi bu adam sıkıntı olacak arkadaşlar. Bakalım. Şöyle gidelim bakalım abi. Hadi abi gözünü seveyim. Hayır. Düşme. Düşme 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 düşme. Abi bu adam, abi kendisi düştü ya. Beni düşürmeye çalışırken kendisi düştü. İyi oldu. Şöyle adamı düşüyor. Tekne düşürdük abi. Çok M L G oldu orada. Bir dakika. Abi adam bize bıçak fırlatıyor. Hayır yapma. Ee, bir dakika. Çok dikkatli oynamamız lazım arkadaşlar ve e, bakalım nasıl olacak yani. Abi yapma gözünü seveyim ya. Yapma gözünü seveyim ya. Son üçe kaldık abi. İlk üçe kaldık arkadaşlar. İlk üçe kaldık. Bu arada bundan sonra bir oyunda oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak şimdi. Ee, bekleyelim bakalım şöyle. Ee, on iki level olacağız sanırsam arkadaşlar bu oyundan sonra. Ee, bakalım. Ee, diğer oyunda kazanırsak direkt on üç level oluyoruz yani. Hadi bakalım abi. Ee, cidden arkadaşlar inanılmaz zevkli arkadaşlar. Cidden çok sevdim yani. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Bakalım nasıl olacak yani abi. Lego'ya baksanız abi, çok tatlı değil miyiz ya? Lego. Lego, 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 Lego. Bakalım abi. Ee, Game in the progress diyor. Hala e, oynanıyor şu anda bakalım. Ee, bitsin. Abi baksanıza efektler çok şekil duruyor ya. Vallahi bunları ben de istiyorum ama e, alamıyorum abi. <laughs> Elmasım olmadığından alamıyorum. Neyse abi bakalım. Ee, şöyle bakalım bakalım daha neler varmış. Ee, slot falan satın alabiliyor. Aa, bunları satın alabiliyormuşuz. Bunları içebiliyoruz sanırsam. Hmm. Abi iki yüz altmış beş altınımız var. Bakalım iki yüz elliye bir şeyler alınıyor mu? Şöyle bakıyorum da. Sanırsam sadece bu alınıyor. Buy dedim bakalım şöyle. Ee, equip dedim. Aynen. Bir dakika şimdi buradan e, equip dedim ama hala gelmedi. Bir dakika şöyle bakalım. E, oyun bitti. on iki level olduk. <laughs> on iki level olduk. <clears throat> e, yıldız e, <clears throat> G. Hmm. Sanırsam arkadaşlar oyun başlayınca şey oluyor. <clears throat> Bu arada arkadaşlar hastayım dediğim gibi, o yüzden cidden kusura bakmayın. Ee, boğazlarım arkadaşlar birden böyle kesiliyor, garip bir şeyler oluyor yani, ben de çözemedim. Ee, daha da geçmedi yani, o da ayrı bir yüz oldu. Neyse bakalım. Sanırsam arkadaşlar oyun başladıktan sonra ya da e, bir oyunun başlaması gerekiyor sanırsam. Oyun içinde de içebiliriz sanırsam onu. İçecek aldık şu anda. Hadi ooo, aa, bıçak savaşı, hadi bakalım. Bıçak savaşı. Bıçak savaşı. Abi o tekli silahını çok oynamak istiyorum ya abi. Abi ya pistol savaşı çıksın abi lütfen. O içebiliyoruz aynen. İç abi, iç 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 abi.
İçiyoruz abi şu anda. <laughs> Abi içeceğimizi içiyoruz şu anda. Baksanıza çok tatlı değil miyiz? Lego içeceğini içiyorum. Neyse içsin bakalım abi. Şöyle içelim, bıçağımız geldi tamam. Ee, bir kere daha içelim şöyle. O bir adam var galiba şurada. Aynen şey gözüküyor. Neyse yapacak bir şey. Hop şöyle bir tane fırlattık şuraya. İşler mi acaba? Duvar arkası vurabilir miyiz adamı? Aa adam bir dakika, buradan vurabilir miyiz adamı abi acaba? Hop. Yok abi cama takılıyor yani, yapacak bir şey yok. Şöyle bekleyelim bakalım. Oo adam var abi burada. Adam var abi. Hadi bakalım. Hop şöyle bir tane fırlattım. Abi vurdu. Olamaz. <laughs> Uyuz oldum. Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuz yavaş yavaş sonuna gelip kendinize bakın. Daha fazla Roblox video istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan video beğenmeyi, paylaşmayı ve yorum atmayı unutmayın. Kendinize bakın. Hoşçakalın.